Sene de bu yapıldı. Yani bizim için Türk hakemleri tabii ki önemli, değerli ama yabancı hakemler de değerli. Nasıl Avrupa Ligi'nde oynuyorsak, yabancı hakemler yönetiyorsa Türkiye Ligi'nde de tabii ki eğer federasyon buna karar vermişse, yani şunu söyleyebiliriz. Yani federasyon başkanı daha önceki söylemiyle şu an yaptığı uyuşuyor mu? Uyuşmuyor gerçekten ama burada alınmış bir karar var. Bu kararı tam olarak bizim açımızdan baktığımızda dediğim gibi biz sahada kim olursa olsun, yani hep söylüyoruz, yani uzaydan da biri gelse, uzaydan da yönetseler kim olursa olsun önemli değil. Önemli olan maçın bir hakeminin olması, VAR hakeminin olması. Burada da biz saha içerisinde kendi üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor. O yüzden bu anlamda hiçbir kafamızda farklı bir şey yok. Yani Türk futbolu için hangisi iyi olacaksa, geçen sene son bölümde bu yapılmıştı biliyorsunuz. Toplumdaki o hakemlere yapılan, VAR hakemlerine yapılan tepkiyi biraz daha kaldırmıştı. Onlar da hata yaptı. Onlar da hata yapabiliyor. Yabancı hakem de hata yapabiliyor ama tepkilerin biraz daha azaldığını gördük. Belki yine aynı şekilde bu olacak. Bunu göreceğiz. O yüzden Türk futbolu için hayırlısı olsun.